Hop sarı. Sarı tutku. Razer hayırlı olsun. Bir tane daha mor çıkar. Of be. Yapıyorum bu sporu. İyi iyi güzel başladık. Devam. kırk yedi. Hop. Ben de atayım ya. Bana da Bennett lazım. elli yedi. Favonius Codex. Ah be. Hop. Bir tane daha. Ya bana çok lazım Bennett var ya. İnşallah ben de çıkarırım. Nasıl görmüyorsun? Ah be. Bir daha Chongyun çıktı. Bennett'in tersten kardeşi. Yalnız hep ikişer çıkarıyorum. altmış yedi. Yavaşladım. Femetre net gitti deyince. Hop. Razer'ın, pardon, Bennett'in elektrik kardeşi. Tekli mi atayım yoksa onlu atıp çıkarayım mı? yetmiş yedi olacak. Noel yok mu? Bu kodumunu <laughs> banner'ında yok galiba. Tekli mi atayım yoksa atıp çift beş yıldız mı istersin? Çıktı çıktı. Hop sarı mı bu? Bundan sonra tekli atarım. Ya bu mor biraz sarı parlıyor ya. Stringless hayırlı uğurlu olsun. Aleykümselam, hoş geldiniz. Tam altmışta bitecek. Tam altmışa atacağız, gelecek.
Geliyor. Tam altmışta gelecek ya. Şimdi. Şurası ve yani altmıştan bir aşağı indiğinde gelecek. Yani şu. Bu iş. Hayırlı uğurlu olsun. Bir hesap hatası yapılmış. Şu an Mihoyo'dan yetkililer bana ulaştı. Dediler ki üzgünüz, bu işte garanti. Hop. Hayırlı uğurlu olsun Nahida. Ya yapma böyle Femetra. Bizden kaçmaz. Devam. Devamsa chat'e çılgın ifadeler atın. Ben yüzde elli kaybetmem. Yalnız dördüncü oluyor bu. Dört defa üst üste yüzde elli kaybetmedim. Kendimde cortlarsam kötü olur. Silah seçili. Femetra seçmiş. Yine ikişer, üçer, hatta dörder mor çıkarıyoruz. Let's go. Silah bitini sıfırlarız yine ya. Yani bir tane beş yıldız çıkarırım demek istiyorum. Yani kesin diyorum. Hop sarı. Sacrificial Great Sword da aktı. Lüp. O Rust. İnşallah bana çıkar ya.
Hoppa. Wistin kaçtı ustam? Çünkü Wistin R dokuzlanıyor. Bir de spam oldu. Femetre haklı. Spam'a gerek yok. Lens. sekiz. Nahida'yı aldık ya. Silahı alıyorum şimdi. Çuu. Herkes bir gergin bugün. Son üç. Gelmiyor ya. Azıcık sağ sol yapalım. Selam. Sayu Sayu'yu getirdi. İlginç. Son kurşun ustacığım. Şeyleri aldın mı? Shop'tan. Bunları. Bunları da alayım mı? Atayım mı? Standartları da. Atayım ya. O kadar aldık. Bak işte oyunun kafasını karıştırmak için standarta geçtim. Şu an bir şaşırdı oyun. Mesela standarttan Barbara verdi. Bak buradan da bir beş yıldız koparacağım şimdi. Sonra hemen silaha geçip ikinci wish'te oradan da bir beş yıldız. Go Barbara go. Barbara.
Birazcık daha kafa karıştırmamız lazım. Aa, Yoimiya'ya attım. Yanlış bastım. Neyse, silah verdi Allah'tan. Ama çok karıştı kafası şu an. Herkesin. Oyunun, benim. Şu an herkes bir iptal oldu. Bir de buradan. Olur o kadar. Yan yana koymuşlar. Yan yana koymasalarmış. <laughs> Evet. Olsun. Nahida'yı çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hatta Sayun'un yerine Nahida'yı koyup bırakıp öyle gideyim. Alan arkadaşa hayırlı olsun.
Time to broaden the horizons again.
Star Glitter bas basma konusunda bir şey denmedi bana. O yüzden kırk beş. Ne yapayım? dokuz tane. Tamam. Biraz seninkileri yayınlarız şimdi Elif. Silah bitisi kaç oldu ki? Evet. altmış olmamıştır ya. beş tane atayım o zaman. Ah be, keşke bir tanesini kaçırmasaydım. Böyle fotoğraf çektik. Ya keşke onunla alsaydık. Neyse. Olsun, Witsit bayağı aktı. Witsit güzeldir. Ki beş yıldız çıkarırım ben buradan ya. Daha üç tane koskoca wish var. Az buz değil. Evet. Noel atmadı. Umarım bana da atmaz çünkü C altı. Elif sen yap hazırlıkları Discord'da. Yani yayın şeyden yayından göstereceksen. Bitti.
Sağlık olsun. Femetre bu ayarları yapar artık. Ben kendi hesabıma doğru geçiş yapayım yavaş yavaş. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun Femetre. Benim şifrem neydi ya? Tamam, ben de geliyorum şimdi. Benim şifrem neydi şifrem? Tamam, buldum buldum. Patlama patlama geldim. Keşke girmeseydim oyuna. Neyse. Neyse. Discord'a geçeyim. Yayın grubuna bak. Herkes full. Bir tek Aşko Kuşko Bimbo'ya konuşma yetkisi verdim. Chat'te neler olmuş? Bu kadar bir şey artık. Dahil atmadı. Aynen atmıyor. elli yaşına da yoimiya çıkartan ben. Ben de deneyeceğim bakalım. Discord kanalına geçtim. Tamam.
Should we really be off work this early?
Esnaf herkes indirim yapar. Müşteri patlar.
There is still a lot left to do.
Açtım açtım sesini. Bir de şey yok. Ben de mekana geçeyim. Tam şuraya. Burada wishleri atacağım çünkü. Aynı takımı mı kursam, ne yapsam ya? Gerçi benim Xiao'm yok. Tamamdır. Şimdi yayına izle. Bunu yayına da veriyorum. Oldu gibi. <laughs> Dönüşlere bak. Gönder wishleri gelsin ustam. Ne zaman hazırsan.
Şu an chat'i göremiyorum ama olsun. Böyle yaptığımda sorun oluyor mu? Olmuyormuş. Ben de modum sözde. Çiçi bir karakter. İşleyeceğin zaman Çiçi feda etmiyorsun. Hayır, hiç gerek yok. Çiçi baş tacıdır. Keşke gelse de bir C bir Çiçimiz olsa. Şunu kapatayım usta. Noel geldi. Günün ilk Noel'i. Tıtın. Favonius Codex. Oyun çerçöp atıyor ya. Ama Liyue'ye de attığı için bunlar geldi başına. Benim gittiğim mekanda atsaydı şu an iki tane Nahida'sı vardı. Bennett. Bir Bennett daha. Ben bugün atayım ya wishleri. Bana çok aşırı Bennett lazım. <laughs> İkiye tamamlayacak. Geliyor. Of be. Resmen kokusunu aldım. Nahida bu. İkinci Nahida'mız arka arkaya. Hayırlı uğurlu olsun. Çıt çıt çıt. Consolation'larda gelir mi? Yoksa silaha mı? Ya da saklayacak mısın? Yayın bitti.
Klik. Ben de atayım ya. Güzel. Şu an akıyor. Hazır. Girmeyin ustam dünyama, girmeyin. Evet, şimdi. İşler geliyor. Shop. iki buradan. beş buradan. Hazırız. İşler geliyor. Pitim yirmi yedi idi galiba. Bir daha bakalım. Emin olalım. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, kırk iki. Razer. Bana Bennett lazım ya. Çift mor iyidir. elli iki. Bu yayında atlanmışlar çıkar ya. Ama inşallah kendimi curselememişimdir. İki tane Nahida çıkardım. Ya çıkardım sayılmaz sonuncuyu ama. Ver bir Bennett. Bak bu kötü. İşler kötüye gidiyor şu an. C yedi Noel hiç iyi değil. Stringless. Küçük bir değişiklik.
Uzundan kısaya giden. Tamam. Devam edebiliriz. Şöyle küçük hareketimizi yapalım. Devam. Hop. Nahida. Gerginlik. Gerginlik. Yes. Dördüncü. Hatta beşinci. Yüzde elli çatır çatır karakter çıkarıyorum. Bu da sevgili izleyenlerime hadi girmesin ya. Girmesin size be. Canlarım ciğerlerim benim. Nasıl çıkardım çatır çatır arka arkaya dörder beşer tane beş yıldızı yüzde elli kaybetmeden. Kimseye girmesin ya. Silahı atayım mı? İster misiniz öyle bir şey? İsterseniz chat'e dans eden Kokomi yazın. Atın böyle oynasın. Nasıl silah çıkardım? Femetra silah çıkarmış. O birliği atmasaydım belki çıkacaktı. Olsun. Tamam ya, silahı da çıkartıyorum. Thundering çıkarsa da Fischl kasıyoruz hep beraber. Geliyorsunuz. İki wish attım çıktı. Hayırlı uğurlu olsun ustam ya. Evet, silah bayağı iyi. Thundering Pulse çıkarsa da üzülmem ben açıkçası. Ver artık bir mor ya. <laughs> beşte beş gitti maviler. O zaman yeni bir takım kuruyorum ve silaha geçiyoruz. Bu takımı yakmayalım. Bu takımı yakalım.
I'm here. There are still so many places for us to explore.
Seç seç bitmiyorlar.
Come on, let's go. There's a fortune to be made.
Buraya kimi koyayım? Sayımız var. Diona mı?
The hunt begins.
Tamamdır.
Başlıyoruz. Geliyor. Dur seçelim. Okuyormuş gibi de yapalım da bu Genshin'i kandırma metodudur. Böyle bakacaksanız azıcık yalandan. Aa bu neymiş? Hani okudum, kabul ediyorum hesabı. Seçtik. Attık geldi. Bu kadar. Gelmedi ama bir tur. Bir sonraki şeyde gelir. Sacrificial Great Sword. Bayağı oldu bende. Olsun olsun. Flüt. İkinci yayın akşama hikayeyi yaparım büyük ihtimal Herberk. Ben her gün yayın açıyorum. Bugün canım çekti erken açtım. Yok artık. Fischl. Selamlar. Acaba iki tane mi? Bir tane de şey mi var? Bir Thundering Pulse. Bir tane de gelir mi be? Gelir mi be? Kamisato Fischl. on üç. Uğurlu sayım. Belki Rust verir ya. Rust gelirse Yoimiya çıkarırız, Yoimiya'ya veririz. Nasıl fikir? Bence çok güzel. Pıt. Ver be. Bu kadarmış. Ya silahtan bile Noel çıktı. Arkadaş bırak peşimi ya. Bırak peşimi Noel. <laughs> C dokuz oldun tamam. İyisin, hoşsun. Git Quicks'e. Yalnız sıfır Bennett'le ayrıldık galiba.
Something on your mind again? Let's work through it together. Two heads are better than one.